33 geçiyor.
Hazır.
Bana Baba.
Ah, tamam.
Ben bir daha
Bir defa geçiyor.
Hop.
yapabilirim.
Hadi bana top getirin. Sertan Hoca top getirin. Hadi Bayram Hocam haydi. Haydi.
Emre pozisyon.
Evet evet Emre dön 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 dön.
Aferin be Emre.
Bravo Emre. Bravo Emre.
Ver ver top ver top ver top ver.
Aferin be Emre.
Hocam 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 hocam.
Sen yere koy yere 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 yere.
Hop.
Arkadaşlar topları yardım edin.
Aferin Turan.
Ohoho.
Pozisyon.
Tuna ben zorluyorum bak. Ben zor. Aha bak.
Adımlama çok güzel. Bravo. Yeşile git yeşile yeşile.
Hiç acıma yok. Köşeye atacağım hepsini.
Yeşile git yeşile. Heh, şimdi bana pozisyon. Güzel. Hop.
Tamam güzel güzel
Harika be harika
Gel Umut hemen gel gel
güzel güzel.
güzelsin Hakan.
gel gel aradan. Gel.
Umut.
Pozisyon al.
Beşiktaşlısın diye af yok. Haydi döndü mü attım.
Bak oldu doğruyu da yaptın tamam tersini de yaptın ama dokuz dokuz.
Vallahi müthiş gitti.
Bak kalkmaya başladın yerden. Vallahi başladın aferin. Sıkıntı yok. Ben alacağımı göreceğimi görüyorum ben sende.
Biraz daha böyle şey olsaydı var Umut. Harika çıkacaktı.
Hop. Aferin Ahmet.
Ahmet öyle bir şey yok. Hadi hadi devam devam.
Hadi Ahmet.
Yumruklama.
Pozisyon al.
Evet hadi göreyim Ahmet. Ahmet göreyim.
El geç çıkıyor Ahmet. Eli, eli çıkartıp eli götürmen lazım.
Ah be.
Sen düşerken elini çıkartıyorsun. Bak Emre ne yapıyor? Elini götürüyor götürüyor o ele top çarpıyor.
Yusuf bas.
Sen aslında
Ben.
Atlattır kendini tamam mı?
çıkaracağın topu ama elin geç çıktı yetişemiyorsun.
Bahattin. İkiniz de aynısını orada çalışacağız.
Atladığın zaman elini götür. Elini böyle havada havada bu el uzasın. Top geldi abi düşerken eli çıkartma. Bu eli önceden çıkar. O el gider emin ol sen götürürsün onu topa kadar. Hazır. Hop. Bak gördün mü?
Ha aferin be aferin. Geldi buraya kadar.
Gel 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 pozisyon al.
Evet. Hadi Yusuf zorladım. Haydi zorladım.
Aferin Yusuf. Vallahi aferin. Ama yu ya bana bak yuvarlan bana.
Hızlandı bir de be.
Gol gol.
Yuvarlanma.
Eskiden çok vardı o be.
Hop.
Versene ara.
Gol attı. Ömer sen.
Kim bu Bahattin bir daha yap bir daha. O nasıl bir dönüş ya?
Bahattin sende de bir yorgunluk var ha bugün.
Yeşile yeşile.
Önemli değil.
Annem mantıyı mı çok kaçırdı? Hop.
Havuza kalk. O.